Putin'in gizli Almanya planı ortaya çıktı sevgili izleyiciler. F B I belgelerine göre Rusya Avrupa'daki seçimlere müdahale etmeye çalışıyor. Almanya ve Fransa Rusya'nın manipülasyon ve propaganda kampanyalarının ana hedefleri arasında yer alıyor. Vladimir Putin'in Avrupa'daki seçimlere müdahale etmek amacıyla çeşitli hilelere başvurduğu ortaya çıktı. F B I tarafından sağlanan belgelerde Moskova'nın özellikle Almanya'yı propaganda kampanyaları için hedef aldığı vurgulanıyor. Amerika Birleşik Devletleri Rusya'ya yaklaşan başkanlık seçimlerine müdahale etmekle suçladı. Bu bağlamda Amerikan hükümeti Rusya'ya karşı suçlamalar yöneltti ve bazı internet domainlerine el koydu. Ancak Putin'in yalnızca Amerika'da değil, diğer ülkelerde de seçimlere müdahale etmeye çalıştığı F B I tarafından da ortaya çıkarıldı. Amerikan istihbaratının hazırladığı iki yüz yetmiş yedi sayfalık dosya ilk olarak Politico tarafından duyuruldu. Dosyada Rusya'nın Avrupa'daki politikacıları, gazetecileri, iş insanlarını ve diğer nüfus sahibi kişileri manipüle etmeye çalıştığı belirtiliyor. Kremlin'in amacı ülkelerde bölünmeler yaratmak, Amerika'yı itibarsızlaştırmak ve Ukrayna'ya verilen desteği zayıflatmak. Almanya Rus propagandasına karşı savunmasız durumda şu anda. Rusya'nın propaganda çalışmaları arasında sahte haber siteleri oluşturmak da yer alıyor. Bu sahte siteler Alman medya organlarını taklit ederek yanlış bilgiler yayıyor ve NATO'yu kötü göstermeye çalışıyor. F B I belgelerine göre Almanya Rusya'nın etkisine karşı en savunmasız hedeflerden biri olarak tanımlanıyor. Alman halkını Rusya'ya yönelik yaptırımlara karşı çıkmaları için ikna etmeye yönelik bir kampanya yürütülüyor. Belgelerde ayrıca Fransa ve Almanya'ya yönelik özel bir operasyonun detayları da yer alıyor. Bu operasyon iç gerginlikleri artırmayı ve gerçek çatışmayı körüklemeyi ya da yapay çatışma durumları yaratmayı hedefliyor. Bu kampanyalar sahte haberlerin yanı sıra sosyal medyada sahte profiller ve botlar aracılığıyla yürütülüyor. F B I'ye göre Rusya özellikle seçimler öncesinde kamuoyunu manipüle etmeye çalışıyor. Konuyla ilgili yorumlarınız varsa videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.